He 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 he. Hepinizin ham yaparım. Hoş geldin çocuğum.
Hoş bulduk ya.
Nereden geldin çocuğum?
Kapıdan.
Sen bize ne yapacaksın?
Ben altıma yapacağım. <laughs> Çok güldün sen ya. Açık başlı olan sen ya. Elime bak yumurta gibi. Senden yumurtaları tokuşturalım bakalım. Hangimiz rafadan sakatız?
Benden başkasına gülmeyin, hepinizin ham yaparım. Nasıl gidiyor sitcom?
E, sitcom. Sitret ya.
Senin seviyene çıkabiliyor mu seyirci çocuğum? Seni anlıyor mu?
Kimsenin seviyeme çıkmasına müsaade etmiyorum. Seviyemde yalnızım. Abi sen gülme ya.
İki telefon alacağım şimdi. Birini sen harcarsın, birini ben. Alo, kimsin canım?
İyi akşamlar diliyorum.
Sana ne çocuğum? Bak senin ham, ham yaparım. Adın ne bakayım?
Nuriye.
<laughs> İsme bak abi. Sütlü Nuriye mi?
Efendim niçin ismimle alay ediyorsunuz?
Sus bakayım, cevap verme çocuğum. Şimdi seni sıçtırtırım. Soyadın ne bakayım senin? Eğer soyadını, soyunu, sopunu beğenirsem sana bir soru sordurtacağım. Senin ham yapacağım.
Soyadım Günlük. Nuriye Günlük.
Yumurta mısın kızım sen? Günlük Nuriye. Senin geri zekalı baban sana bula bula bu ismi mi bulmuş? Kızım sen ne salak şeysin yahu.